Aynı zamanda Antalya Kasaplar Odası Başkanı da olan Osman Yardımcı, pandemi sürecinde tüm kasapların açık olmasına rağmen kırmızı ete zam yapmadıklarını söyledi. 2 sene boyunca fiyatların artırılmaması noktasında gayret gösterdiklerini dile getiren Yardımcı, ama son birkaç aydır girdi maliyetlerinin aşırı yükselmesi nedeniyle etin fiyatlarının da yerinde kalmadığını kaydetti. 2-3 aydır et fiyatlarında artış yaşanmasına rağmen öyle afaki bir yükselişin olmadığının altını çizen Yardımcı, spekülatörlük yapacak kadar bir artış olmadı. Biz hiçbir zaman etin fiyatının artmasından yana değiliz. Vatandaşımızın daha fazla et tüketmesini istiyoruz. Ama diğer taraftan üretici ve kasap esnafının maliyetleri var. Danayı direkt getirip vatandaşa satmıyoruz. Bunun kemik payı, firesi, KDV'si, stopajı var. Eti sardığımız streç film, eti koyduğumuz poşetin fiyatı 3 kat arttı. Bu kadar fırsatçılık olmaz. En büyük girdi ise elektrikte oldu. Ette KDV ve stopajın kaldırılmasını istiyoruz. Bir alyans aldığında KDV 0 oluyor. 1 kilo et aldığında stopaj ve KDV ile %10 oluyor. Alyans sık alınan bir şey değil ama eti her zaman yiyoruz dedi. Ette KDV'nin acil olarak kaldırılmasını isteyen Yardımcı, hayvan üreticisine gerçek bir çözüm beklediklerini kaydetti. Eti aldıkları fiyatın üzerine mecburen kendilerinin de kar koymaları gerektiğini ifade eden Yardımcı, pazartesi günü ete zam bekleniyor ama biz olmasını istemiyoruz. Et temel gıda maddesidir. Vatandaşın bu eti yemesi gerekir. Bugün et pahalı değildir. Et %15-20 zam yemişse büyük bir şey değildir. Devletimizin besici ve kasap esnafına destek olması gerekir, dedi. Kasapların sucuk üretiminin serbest bırakılmasını talep eden Yardımcı, bunun yerine denetimin daha sık yapılmasını istedi. Türkiye'de spekülatörlerin her zaman iş başında olduğunun altını çizen Yardımcı, milletin alım gücü de önemli. Vatandaşımızın et yemesi önemli. Zam var diye spekülatörlük yapıyorlar ya, bunun olmaması gerekir. Benim görüşüm inşallah olmaz. Bizim artışımız da o kadar çok yüksek olmaz. %5, 7, 10 arasında oluyor. Diğer gıda maddelerine gelen zama göre et ve tavuk fiyatları ucuz dedi. Son 3 ay içinde ete gelen fiyat artışları hakkında da bilgiler veren Yardımcı, girdilerin artmasıyla kırmızı ete %10 ila 15 arasında bir zam geldi. Diğer mamullere %100-200 zam gelirken bizim ette böyle bir şey olmadı. %10-15 bazı ürünlerimizde %20 oldu. Bizim etimiz yine ucuz ve fırsatçılık yapmadık açıklamalarında bulundu.